Bursaspor'un Şampiyonlar Ligi macerası.
Sercan mı, Rooney mi?
iki bin dokuz iki bin on Süper Lig şampiyonu Bursaspor Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan katılım hakkı sağlamıştı. C grubunda rakipler Valencia, Rangers ve dünya devi Manchester United'tı. Pablo Martin Batalla, Sercan Yıldırım, Volkan Şen, Ozan İpek gibi isimler kadroda tutulmuş. Milan Stepanov, Vederson, Svensson, Insua, Leonel Nunez gibi isimler de transfer edilmişti. Bursaspor ilk maçı evinde Valencia'ya karşı oynadı. dört sıfır kaybetti. Gollerden birini eski Fenerbahçeli Soldado attı. İskoçya deplasmanında Rangers'a karşı ikinci maçta bir sıfır kaybedildi. Üçüncü maç Old Trafford deplasmanında Manchester United'a karşıydı. Eski Fenerbahçeli Luis Nani'nin attığı golle United karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Dördüncü karşılaşmada Bursaspor evinde United'ı konuk etti. Kırmızı Şeytanlar karşılaşmayı üç sıfır kazandı. Gollerden birini eski Erzurumsporlu Obertan, diğerini eski Beşiktaşlı Bebe attı. Beşinci maçta en farklı mağlubiyet yaşandı. Valencia'ya karşı altı bir. Gollerin ikisini Soldado, birisini Juan Mata attı. Bursaspor son maçta evinde Rangers'la bir bir berabere kaldı ve Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çekmedi. O gün Bursaspor'a gol atan Kenny Miller da kış transfer döneminde Bursaspor'a transfer oldu.